Herkese merhabalar. Bugün Rossmann'da Hot Wheels avı yapacağız. Şöyle bakalım. Ben bunu biraz kurcaladım. Şöyle diğer modelleri de şöyle gösterebilirsem bakayım. Burada bir tane Volkswagen Baja Bug var. Gördüğünüz gibi T H, şöyle göstereyim. Bunu alıyoruz. Daha sonra şöyle bakalım. Güzel bir şeyler var mı? Şöyle bakıyoruz. Evet, burada bak. Evet, burada baktık, biraz bir şey yoktu. Şu Mad Mike Drift Attack var. Bunu da alıyoruz. Sonrasında ayırdıklarımı göstereyim de bir tane şöyle altmış dokuz Dodge Charger beş yüz var. Bunu da alıyoruz. Bir tane şöyle McLaren Solus G T var. Şunu da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Daha sonrasında evet, bir tane de şu Koenigsegg Gemera var. Ben rengini sevdim. Bunu da alıyorum. Evet, biraz ben buna baktım. Bunu Tesla Roadster var bir tane de şöyle. Şu, bunu da alıyoruz. Daha sonrasında bir tane de şurada Land Rover Series iki var. Bunu da alıyoruz. Evet. Herkese merhabalar. Bugün Rossmann'dan aldığım Hot Wheels modellerini sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Biliyorsunuz Rossmann'dan Hot Wheels avı yapmıştık, gene incelemiştik. Onun videosunu izlemeyenler ekranın üstündeki kartı tıklayıp izleyebilirler. Bugün de gene Rossmann'dan aldığım Hot Wheels'ları sizlerle birlikte inceleyeceğiz. İlk aracımızla başlayalım. Şöyle ilk aracımız Koenigsegg Gemera. Gerçekten bu bende sarı rengi vardı bu arada. Bunu da kırm-, şey, bu kırmızı rengini görünce de almak istedim. Çünkü çok beğendiğim bir model ve hoşuma gitti. Şöyle ön detayını göstereyim. Ön detayı bu şekilde. Koenigsegg logosunu da görüyorsunuz. Şu şekilde. Arka detayı yine şöyle gösterelim ama gerçekten arka detayları da süper, harika. Exotic serisinin dört numaralı aracı. Gerçekten çok hoş. Kaçırmayın derim. İkinci aracımıza gelecek olursak Tesla Roadster. Bu da benim gerçekten en uzun zamandan beri aradığım bir modeldi. Ve Rossmann'da bulduğum için de mutluyum. Şöyle ön detayını göstereyim. Ön detayı bu şekilde. Farlarını görüyorsunuz. Şöyle kamerayı odaklatalım.
Evet, ön detayındaki farları bu şekilde, Tesla logosunu da görüyorsunuz. Arka detayları yine harika. Şöyle Tesla logosunu falan süper yapmışlar. Plakasında da Roadster yazıyor. Then and Now serisinin dokuz numaralı aracı. Bir de dikkatinizi belki çekmiştir. Çekenler de vardır. Şu Trackstars logosu var. Bu Trackstars logosu Hot Wheels pistlerine uygun olduğunu söylüyor. Yani bu araba Hot Wheels pistlerine uygun. Yani bu Trackstars logosunu gördüğünde anlayacağınız olay budur yani. Diğer bir aracımıza gelecek olursak, bu da gerçekten benim en beğendiğim bir modellerden. Mad Mike Drift Attack, şöyle gösterelim. Dekalleri falan harika. Ben hoşuma gitti. Şöyle ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Şöyle hatta kaputunu da gösterebilirim şu şekilde. Bayağı kaputundaki dekalleri benim hoşuma gitti. Arka detayı bu şekilde. Exotic serisinin beş numaralı aracı. Şimdi diğer bir aracımıza gelecek olursak, bu da gerçekten en güzel modellerden. altmış dokuz Dodge Charger beş yüz. Bunu da bulduğum için çok mutluyum. Gerçekten benim uzun zamandan beri aradığım bir model daha buydu. Ön detayı bu şekilde, ön detayını gösterelim. Şöyle kamerada odaklasın. Evet. Arka detayları da bu şekilde. Şöyle arka detayını da gösterelim. Then and Now serisinin sekiz numaralı aracı. Bir sonraki aracımız, bu da benim en efsane ve bulduğum için de gene çok mutluyum. McLaren Solus G T. Gerçekten bunu da ben çok beğendim. Almanızı öneririm. Ön detayı bu şekilde. Şöyle göstereyim. Arka detayı da bu şekilde. Şurada iki çıkış egzozu var. Şöyle görebiliyorsunuz. Şurada. Exotic serisinin on numaralı aracı. Bir sonraki aracımız gerçekten benim de hoşlandığım bir model. Sevdiğim bir modelde ayrıca. Land Rover Series iki. Bu benim hoşuma gitti. Bunu da almak istedim. Ön detayı bu şekilde. Arka detayı da bu şekilde. Şöyle içini de göstereyim. İçi de gerçekten bana detaylı geldi biraz. İçindeki şu parmak arası terlikler benim gerçekten <laughs> hoşuma gitti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçindeki parmak arası terlikler görüyorsunuz. Yanda da bir tane Kurbağacık mı deniyor ona, anahtar mı deniyor? Ondan var. Yanında da kırmızı sörf tahtası var. Land Rover yazıyor. Önünde de yedek lastiği var. Las-, yedek lastiği bu arada çok güzel yapmışlar. Gerçekten beğendim. Baja Blazer serisinin on numaralı aracı. Ş-, şimdi sırada L C Y ikiden aldığım araçlar var. Rossmann'dan sonra L C Y iki'yi uğradım ve bu iki aracı buldum ar-, arkadaşlar. Hemen onları da gösterelim. İlk aracımız, L C Y'den aldığımız ilk aracımız yirmi Dodge Charger Hellcat. Şöyle gösterelim. E, hoşuma gitti. Ön detayı bu şekilde. Arka detayı bu şekilde. Then and Now serisinin yedi numaralı aracı. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Sıradaki aracımız gerçekten en güzel ve en efsane modellerden biri ve en çok hoşlandığım bir modelden, modellerden biri. İşte o geliyor. Land Rover Defender doksan. Gerçekten bunu bulduğum için çok mutluyum. Bir de bunu bulurken biraz üm-, şey, biraz ümitliydim. Yani nasıl diyeyim? Yani bu bir de kolilerden bir tane çıkıyor arkadaşlar. Bir veya iki tane çıkıyor yanlış hatırlamıyorsam. L C Y ikide de gördüm ve mutlu oldum. Hemen aldım. Şöyle gösterelim. Ön detayı bu şekilde. Kamera odaklasın. Şöyle yapalım. Evet. Arka detayı da bu şekilde. Arkadaki yedek lastiğini görüyorsunuz. Hot Wheels Hot Truck serisinin on numaralı aracı. Gerçekten benim hoşuma gitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni sevkiyatlar da gelmeye başladı. Kanalıma abone ol- olmayı ve like atmayı unutmayın. Aynı zamanda ana sayfamdaki yer alan zil resmine tıklarsanız bundan sonraki videolarımdan sizler haberdar olacaksınız. Videoma like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı hemen üst kısma bekliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.